Harran'a geldik. Harran'ın kümbet evleri gezeceğiz. Kümbet evler şöyle karşıdan görülüyor. Şimdi biz de orayı gezelim. Develer var burada. Develere binip de gezebilirsin aslında.
Deve bize binerse ne olacak? İşte. Devenin suçu.
Burası bir köy herhalde.
Devenin suçu ne şimdi adam? Bizi bindirip de derdim.
Kümbet evleri böyle tezekleri yapmışlar, koymuşlar. Oralarda kurutuyorlar herhalde. Yaşayanlar var mı ki bu evlerde ya?
Abla büyük.
Böyle kümbet evler, hala yaşayanlar var.
Ha, burada gerçek bir medeniyet var ya. Arabayla gidelim gel.
Hı?
Şöyle iç tarafa gidelim arabayla. Ha, gençler çekilin. Ar, ar...
Harran'da kümbet evlerinin sokaklarında dolaşıyoruz. Hala yaşayan var. Duman çıkıyor şurada. Bu evlerde.
Tabii canım.
Burası kümbet değil, normal ev. Kümbet evler. Kümbet evleri. Aslında bir tanesine gireceksin, bakacaksın da müsaade ederler etmezler belli olmaz.
İyi bak sen.
Buranın da kümbet evleriyle ön planda.
Harran öğrenci.
Burada da yine eski bir yapı. Arabayla şöyle sokaklarda dolaşıyoruz.
E, çünkü normal yürüyüşte herkes para istiyor.
Çocuk çok. Hep önümüze çıkıyorlar. Para istiyorlar. Ee, hangi birine vereceksin ki çok? Böyle olacağını bilseydik bir sürü bozuk para ya da şeker getirdik. Bütün çocuklara verdik. Ama bilmediğimiz için Burada bayağı bir sürü var. Bugün kümbet evlerinde gördük. Kazlar var orada da.
Hazreti Saran'ı.
Ha, nerede o ev?
E, abi orada yaşıyorlar o Harran Kalesi'nde.
E, kalede yaşıyorlar.
Evet.
Harran'ı gezdik. Geri Urfa'ya gidiyoruz. Harran gezmek istediğim yerlerdendi. Orayı gezdik. Şimdi Urfa'ya, Balıklıgöl'e gidiyoruz. Balıklıgöl'de daha önce gezmiştik ama yine şöyle bir bakalım, gezelim. Göbekli Tepe'ye gittik Urfa'da önce. Sonra Harran'a gittik. Kümbet evleri gördük. Bir de şimdi Balıklıgöl'e gidelim. Yolda bayağı bir sallıyor. Yol çok güzel ama neden sallıyor anlamadım. Şimdi Balıklıgöl'e doğru gidiyoruz. Kapatayım ben, çok sallıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın atıldığı mancılık karşıda tepede duruyor. Daha önce geldiğimizde çıkmıştık, oraya kapalıydı. Bu defa çıkar mıyız bilmiyorum. Şimdi Balıklıgöl'ü gezeceğiz. Önce bir Balıklıgöl'ü gezelim. Kale, kale ve mancılık. Peygamber Ali. Karşımızda kale ve mancılık. İbrahim Aleyhisselam'ın e, ateşe atıldığı mancılık orada duruyor. Şimdi Balıklıgöl'e doğru gidiyoruz. Balıklı Göl, balıklar burada. Bu ne kadar büyük. Ne kadar çok balık var.
Yeme bıkmışlar baksana, yem yiyor.
Ha, herkes yem veriyor ama yemiyorlar bak. Neden yemiyorlar ki? Doymuşlar.
Abla hocam bir tarafını mama
Aa, Balıklar büyüklü küçüklü çok balık var burada. Hacımla beraber geziyoruz. Balıklı Gölü'nün oradan geçtik. Çarşıya doğru ilerliyoruz.
Urfa olabilir, eski Urfa olabilir.
Urfa'da Dergah Çarşısı. Dergah Çarşısı'na hoş geldiniz deyin. Şimdi çarşıyı gezeceğiz. Çarşıya girdik. Hediyelik eşyalar. Herkese uygun hediyelik eşyalar çokça var. Burada çarşı çok büyük. Gez gez bitmez. Biz şöyle hemen kenarından köşesinden gezelim. Kurular burada. Çaylar, baharatlar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Yok yok bu çarşıda. Her şey o kadar bol ki. Her yer çarşı ve eşya. Şu kuruların bolluğuna hiç kuru yapmaya gerek yok. Dolmalıklar. Baharat kokusu mis gibi. Kapalı çarşı. Baharat kokuları, kına kokuları.
Öyle böyle.
Nereden çıkıyor?
Bu tarafa çıkacağız, bu tarafa. Gel. Bu taraftan kenarda çıkalım da kebapçılara gidelim. Ciğerci. Yemek yiyeceğiz. Gezerken acıktık. Bu arada akşam oluyor. Baharatların bolluğuna ve güzelliğine. Kuyumcular bayağı kuvvetli burada, dükkanlar. Şöyle meydana çıktık. Karşıda Ali Baba ciğer kuşbaşı. Şöyle kule. Önce bir karnımızı doyuralım, sonra gezmeye devam ederiz. Ciğerci Ali Baba ciğer salonu.
İçecek ayranımız, ayran içelim de ciğerle beraber gelsin. Soğuk. Soğuk.
Hacı ne yapıyor?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Urfa'dayız. Meydanda. Balıklı Göl'ün üst tarafında. Ee, burada daha önce de geldik. Ali Baba. Ciğerci Ali Baba'nın mekanındayız. Ciğerler bu şekilde. Bunları bir dürüm yapacağız. Ayranla beraber içeceğiz.
Ayranımız da böyle soğuk. Ayran bayağı bir soğuk. Biberler acı, so acı soslu soğan. Böyle bu şekil soğan var. Ciğerde göründüğü gibi. Nasıl yeniyor bu?
Bunu bu şekilde koyuyorsun. Şöyle ciğeri de koyuyorsun.
Çatalla konmuyor mu?
Ben çatal kullanmam pek. Şöyle isotu da, bu da meşhur isotları böyle koyuyorsun.
Isot biberi.
Evet.
Acı. Gayet acı biber. Bütün ciğercilerde o kadar önlerinde yığılı kırmızı biber. Şimdi biz yiyelim bakalım biber, acı biberle ciğerimizi. Ciğer kebabı. Bize afiyet olsun. Bir kilo çay almaya karar verdik şuradan. Kilosu doksan lira. Sadece çay alacağız. Ezan sesi, kuş sesi. Akşam ezanı okunuyor Urfa'da.
Bugün de akşam ettik. Ur- Urfa'dan herkese hayırlı akşamlar.